E, tabiri caizse esas mevzusuna geldi sıra. Jannik Sinner'ın e, men cezası alması. E, zaten Ağustos ayında gerçekleşen bir olaydı ve iş işin örtbas edildiği ve e, bir şekilde işte hem basından uzak tutulduğu ve e, baskılandığı e, konuşulmuştu. Biz burada epey bir eleştirmiştik. Bir kapatılmaya çalışıyor gibiydi olay açıkçası. Sinner burada tabii ki zedelenen ismin işin öznesi olduğu için Jannik Sinner'dı. Fakat o da buradan bir şekilde çıkmayı başarmıştı. Gelinen nokta belki de herkesin yavaş yavaş unuttuğu bir anda e, gelen üç aylık men cezası. Yani Ağustos ayındaki e, bir doping olayının buraya kadar gelmesi ve gelinen noktada üç aylık bir ceza gelmesi.
Evet.
Buna çok fazla eleştiri var. Cezanın şu an gelmesine çok fazla eleştiri var. İşte Sinner cephesinden farklı eleştiriler var. Sadece üç ay olması ve herhangi bir Grand Slam'e denk getirilmemiş olmasına zaten en fazla, onu da birazdan konuşacağız tepkileri konuşurken. Sen nasıl değerlendiriyorsun haftanın olayını? Ya bir anda tam tabiriyle pat diye karşımıza e, çıkan bir haber oldu.
Evet.
Tam böyle turnuvalar seyrinde ilerlerken gündeme bomba gibi düştü bu haber.
Ya karman çorman bir olay bu arada.
Hakikaten öyle.
Hakikaten böyle neresinden tutsak.
Yönetilemedi bu olay. Yönetilemedi bence.
Evet, doğru. Yani zaten hani genel olarak baktığında herkesin algısı o yani. Çok karışık, e, nasıl yönetildiği belli değil, çok şeffaf değil, e, objektiflikten ziyade sübjektiflik var gibi hepimizin algıladığı bir taraf var.
Değil.
Tabii şimdi şöyle bir taraftan belki biraz daha hani açarak bahsedebiliriz. Uluslararası Tenis Dürüstlük Ajansı'nın aslında Sinner'ı suçsuz bulduğu, e, hiçbir suçunun olmadığını bulduğu e, ve herhangi bir ceza vermek istemediği bir yerde aslında biz kapatmıştık konuyu. Ama sonra Eylül ayında WADA e, Spor Tahkim Mahkemesi'ne başvurarak itiraz etti. Çünkü WADA'nın aslında bütün bu e, doping cezalarında bir e, itiraz etme hakkı var.
E, tabii.
Ve mahkeme duruşma ayı aslında Nisan ayıydı. Ama Nisan gelmeden WADA ile birlikte, çünkü hani insanlar şeyi de anlayamadı ya, bir anda WADA ile Sinner anlaştı ve hani el sıkıştılar gibi bir yerden bir şey oldu.
Evet.
Hani süreye karar verdiler.
Evet.
Sürenin ne zaman olacağı karar verildi. Tabii herkes burada da bir nasıl yani, hani bu böyle işte tamam ben kabul ediyorum dediğimde edilecek ya da ben, tamam bu kadara indirelim dediğimizde edilecek bir şeymiş. Şimdi buralar çok karman çorman oldu.
Öyle zaten.
Ve e, aslında WADA'nın e, tarafında da sonuç şu oldu. WADA da aslında I T A ile aynı şeyi düşünüyor ve aynı noktadalar. Yani evet, Sinner'ın herhangi bir suçu yok. E, fakat I T A ekibinin bunu kullanmasından, bu kremden dolayı hani bilmemesiyle alakalı bir ceza vermezken WADA diyor ki sporcu ekibinden sorumludur ve sorumlu olduğu için biz bir ceza vermek durumundayız. Sinner da bunun üzerine diyor ki ben WADA'ya saygı duyuyorum ee, ve evet ekibimden sorumlu olduğumu ben de düşünüyorum. O yüzden de böyle bir cezayı kabul ediyorum diyor. Şimdi bu işin hani bence birçok boyutu var. Birinci boyutu Yani bu süreç gerçekten bu kadar hızlıca karar verildi mi? Yani bir anda Sinner'ın suçsuz olduğuna ve bir anda gerçekten hiçbir etkisinin olmadığına. Çünkü şöyle diyorlar, performansı arttıracak bir etkisi yok bu kremin diyorlar.
Açık yara iyileştirici bir kremden bahsediyoruz.
Evet, bundan bahsediliyor.
Eczanelerde satışı olan İtalya'da herhangi bir problemi yok aslında.
Aynen ve İtalya'da çok kullanılan, çok fazla sporcudan duyduğumuz, yani İtalya dışında galiba dünyada başka bir birkaç ülkede daha olan ama başka yerde çok tedarik edilemeyen.
Halka satılan bir şey. Evet. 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 Var. Orada daha yaygın ama.
Ee, yani
Normal merhem, krem, kremden bahsediyoruz.
evet, tabii işin şu tarafı da var, performans arttırmak değil ama aynı zamanda recovery için e, işe yarayan da belli şeyler var bu arada.
Yara kremi.
İlla hani bir şeyin performansı arttırmak için bazen sporcular kullanmıyor.
Evet.
Tabii orası çok böyle bizim giremediğimiz bir yer. Yani gerçekten orada ne olduğu hiç bilmiyoruz ama sonraki süreçteki bence en kritik şey ve birçok sporcunun ya da bizlerin de en çok sorguladığı şey, yani gerçekten bu adam Grand Slam kaçırmadan en rahat olabileceği döneme mi bu ceza geldi?
Evet. Hakikaten öyle.
Ve bu ceza neden bu döneme denk geldi?
Buna
Ee, neden Roland Garros'tan önce Roma'da müthiş isteyeceği turnuvayla birlikte e, aslında sonra Roland Garros'a hazırlanıyor? Bence en kritik noktası bu ve en kritik noktası günün sonunda ne neye göre karar veriliyor, kime göre karar veriliyor, hani kim niye korunuyor? Ee, buralar bence yani burada tabii bu arada Sinner'ın da adı çok zedeleniyor burada. Yani Sinner burada eğer ki suçsuzsa biz yüzde yüz bir şey konuşamayız ama bence sistem o kadar kötü işliyor ki.
özne o zaten tabii ki.
Eğer oyuncu gerçekten orada bir ihmalden kaynaklı bir şey yapıyorsa bence o oyuncunun da ciddi anlamda kariyerinin, isminin zedelendiği bir gerçeklik de var yani.
Lazım. Lazım. İşte bir numaraymış, yüz elli numaraymış, yaşı on sekizmiş, otuz sekizmiş, bunlara hiç bakılmaması gerekirken işte orada subjektiflik noktası devreye giriyor.
Tabii.
Yani senin de bahsettiğin gibi tam tabiriyle yarım yamalak bir durum söz konusu aslında.
Evet.
Maalesef ve gelinen nokta o üç aylık ceza kısmı da işte ee, ceza mı ödül mü tartışmasını beraberinde getirdi.
Gibi tartışma.
Senin söylediğin noktaya tam bir ödül gibi aslında. Sen bir hava değişimine git, hazır böyle bomba gibi dön Roma ile beraber ardından Fransa açığa. Biz de sana bir ceza vermiş olalım. Hani tırnak içerisinde buna e, karşı gelen işte ceza yok mu diyenlerin gazını almış olalım. E, iki taraf da e, mutlu olsun. Fakat bence evdeki hesap çarşıya uymadı. Çok ciddi tepkiler var. Yani bunu e, yine net konuşayım, kimse yemedi aslında.
Tabii.
E, bu yapılmaya çalışan çalışılan bu oyunu kimse yemedi aslında. Ya ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum mesela.
Evet evet. Herkes...
Net bir oyun olduğunu düşündüğüm için böyle dile getirmek ihtiyacı hissettim. Burada bu yüzden zaten yarım yamalak bir durum söz konusu.
Ya burada şey de bence çok e, can sıkıcı. Yani Sinner'ın avukatları büyük ihtimal dünyanın şu an en iyi avukatları ve inanılmaz bir arka planda acayip bir çalışma var ve büyük ihtimalle o kadar işin en şey tarafını biliyorlar ki ve o kadar güçlüler ki e, ve dediğin gibi yani dünya bir numarası da o kadar güçlü gözüken bir taraftaki e, ya süreci böyle inanılmaz yönetildiği, başka bir tenisçi biz şu an dünya yedi yüz numaranın gerçekten aynı case'i yaşadığı senaryoda Biz eğer bunu güvenemiyorsak, oyuncular güvenemiyorsa ya burada ciddi bir soru işareti var. Yani e, burada hani amaç bence Sinner'a da bir, böyle bir suç atmak değil ya da herhangi birine değil.
Aynen öyle.
Bence buradaki konu genele baktığımda sistematik bir e, sorun var. Bu kadar sübjektifliğin olduğu bir yerde ya da işte hangi kurum ne yapıyor, hangi mahkemede ne, ne oluru bilmediğimiz bir yerde bence oyuncular için de ciddi anlamda güvensizlik var şu an. Hani tenisçileri düşünemiyorum yani şu an gerçekten bu konuda.
Zaten yavaş yavaş açıklamalarda e, peşi sıra geldi. Şimdi açıklamalara yavaş yavaş başlayacağız. Sinner'ın açıklamalarıyla. Şimdi e, direkt olarak biz de bu kadar konuşuyoruz. İnsanlar da onun hakkında konuşuyor. Dolayısıyla söz hakkı olan taraf, ardından tepkileri konuşacağız. Bilinçli olarak yasaklı bir madde kullanmak gibi bir amacım yoktu. Ekibim ve ben yalnızca benim gelişimimi sağlamak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Maalesef bu yanlış anlaşılmalar onların dikkatinden kaçan bir durumdan kaynaklandı. Bu süreçte çok üzüldüm ama aynı zamanda hatalarımı kabul ediyorum ve bu durumdan ders alacağım diyor e, Jannik Sinner. İlk açıklamaları bu şekilde. Çok naif açıklamalar beklendiği gibi bir isyan yok ortada. Daha da böyle ortalığı harlayacak bir durum yok.
Yani aynen aynen.
Bence e, bu arada açıklama metni üzerinde de çalışılmış bu arada. Onu da e, net bir şekilde söylemek gerekiyor.
Tabii canım, yüzde, yüzde bence bin bu arada.
O da naif bir açıklama, özür dilemesi, ders çıkaracağım demesi vesaire gibi açıklamalar. Şimdi tepkiler e, Profesyonel Tenisçiler Birliği'nden başladı bir defa. Tüm tenisçilerin yer aldığı bir birlikten bahsediyoruz. Bu önemli bir detay. Hani ben buraya dahil değilim diyen birisi yok.
Djokovic'in başında oldu. Aynen.
Kimi desteklediğiniz fark etmeksizin bazı şeyler artık net. Sistem aslında bir sistem değil, bir kulüp. Sözde her vaka özelinde takdir yetkisi aslında yalnızca kişiye özel anlaşmalara, adil olmayan muamelelere ve tutarsız kararlarla örtbas edilmeye hizmet ediyor. Çok e, keskin bir şekilde başlıyor bu açıklama. Farklı oyuncular için farklı sonuçlar çıkması meselesi değil sadece. Şeffaflık eksikliği var. Benim ısrarla söylemeye çalıştığım buydu. Süreç eksikliği var, tutarsızlık var. Sporumuzu ve sporcularımızı düzenlemekle görevli kuruluşlara olan güven eksikliği var. A T P, W T A, Grand Slam'ler, I T A ve W A D A'nın adil ve şeffaf bir sistem yaratma konusunda bir taahhütte bulunmaması, e, bu taraflı yaklaşım tüm sporcular için kabul edilemez ve her spora ve taraftarına derin bir saygısızlık gösteriyor. Değişim zamanı geldi ve biz bunu değiştireceğiz. Çok keskin başlayıp bir o kadar keskin biten bir e, açıklama geldi Profesyonel Tenis Oyuncuları Birliği'nden. Yani işte bu adalet terazisinin dengesinin kayması dünyanın en büyük problemi. Yani ona başka, buna başka, orada bir madde vardı, burada bir madde vardı dediğin zaman işte o kamu vicdanı dediğimiz olayda zedelendiği anda geçmiş olsun.
İşte evet.
Oradan sonra çorap söküğü gibi gelir olay. Her anlamda böyle.
Aynen. Ya böyle bir de netlik yok yani.
Evet.
Böyle hani bir şey açıklanıyor, evet neden olduğu söyleniyor, sonra başka bir şey çıkıyor oradan. Başka bir itiraz çıkıyor. Yani e, birazcık böyle bu tarz konularda birilerini ikna etmek ve herkese aynı sistem uygulanıyor demek için çok basit yerlerden de göstermek ve anlatmak da lazım bence. Şu an o kadar karman çorman ki herkes bir madde arıyor. İşte o madde kime göre ya da kim, evet ya da kim geçmişte ne yaşamış ama ona bunu uygulamamışlar.
Çıkıyor işte bir yerlerden aksi gibi.
Yani o kadar çok detay var ki e, bence tabii şu anda hani oyuncuları savunmaları açısından da e, çok anlaşılır diye düşünüyorum.